Medyaskop gündemden herkese merhaba. Bugün 13 Temmuz 2021. Ben Tamer Durak. Dünya genelinde koronavirüs salgınına yakalanan insan sayısı 188 milyona, yaşamını yitirenlerin sayısı ise 4 milyon 55 bine ulaştı. Türkiye'deki son durumsa Sağlık Bakanlığı verilerine göre şöyle. Dün 227 bin 273 test sonucunda 5404 yeni vakaya rastlanmış. Vefat sayısında bir önceki güne göre ciddi bir artış var. 49'a ulaşmış ve iyileşen hasta sayısında Sağlık Bakanlığı 5506 olarak açıklarken bugüne kadar Türkiye'de yapılan toplam aşı dozu 58.594.137'ye ulaşmış. Dünya genelinde de e, uygulanan aşı dozu 3.5 milyarı aştı. Evet, koronavirüs salgını geçtiğimiz yıl özellikle ulaşım sektörünü etkilemişti. Kapanmalar sayesinde ve sınırların da kapatılması dolayısıyla e, dünya üzerinde hatta şehirler arasında ulaşımında durmasıyla dünya üzerinde petrolü olan talep çok ciddi bir şekilde düşmüştü. Enerji fiyatlarında ciddi düşüşler görmüştük. Hatta geçtiğimiz yıl Nisan ayında e, Brent petrolün satış fiyatı stoklama sorunları sebebiyle. 1 doların bile altına düşmüştü. E, petrol krizi, enerji krizi ne zaman olsa, fiyatlar ne zaman yükselse e, olduğu gibi yine biz bugün enerji uzmanı e, Ali Arif Aktürk ile birlikteyiz. Arif Bey günaydın. Günaydın, iyi yayınlar diliyorum. Teşekkür ederim. Arif Bey, 18 Şubat'ta geçtiğimiz yıl biz sizinle yine bir yayın yapmıştık. O zaman da petrol fiyatları yükselişteydi. Ve siz 2022 yılında petrol fiyatlarının 100 dolar olacağını düşünenler olduğunu ancak bu görüşe katılmadığını söylemiştiniz. Bugün Brent petrolün satış fiyatı e, 75 dolar civarında varil başına. E, sizce bu trend sürecek mi? 2022 yılında 100 doları görecek miyiz? Yoksa petrol fiyatları bu seviyede dalgalanacak mı? Ee, önce kestirmeden söyleyeyim. 100 doları bulması imkansız. E, halen o görüşteyim. E, 2021 yılında e, 60 ila 80 arasında salınacak. Benim tahminimde ee, 2021'i e, 70 72'lerde kapatacağı şeklinde. 2022'lerde biraz daha gevşecek Ama e, şu anda zaten pandemi sonrasında e, petrole ve enerji e, gelen talep ve e, özellikle son bir ayda e, uzak doğuda Asya'da Sıcaklıklarla da kaynaklanan havalandırma, air conditioning'den gelen e, talepten dolayı elektriğe olan ve petrolü olan talepten dolayı bir yükseliş değeri diyor. Aynı şey gazda da söz konusu. E, geçenlerde OPEC toplandığı e, kotalarda anlaşamadılar. Ama bu OPEC'in kurulduğu günden beri her zaman görüş ayrılıklarının e, zaman zaman olduğu hususlar. Şu anda yani her OPEC üyesinin de e, kendi pozisyonu farklı. Çünkü e, her saha, her petrol sahası, gaz sahası sürekli yatırım gerektirir. E, sürekli yeni kuyular açılması gerektirir. Bu pandemi döneminde kimi ülkeler bu yatırımları yaptılar kimisi gecikti. Dolayısıyla üretim artışlarında da pozisyonları farklı farklı. Bu o son toplantısında da e, gündeme geldi, yansıdı. Ama benim tahminim e, son baharın başında yani ee, Eylül gibi belki e, yine 80 doları vuracak ama inecek yani e, 2021 e, sonunda e, 80'i geçeceğine tahmin etmiyorum Duyamıyorum sesiniz gelmiyor Evet ben sesimi kapalı unutmuşum kusura bakmayın. Ee, geçtiğimiz yıl petrol fiyatları Nisan ayında dibe vurmuştu ve o günden bugüne en önemli petrol kullanıcısı aslında ulaşım sektörü hatta ulaşım sektöründe de e, hava yolları hava yollarında 2019'da daha ulaşmış değiliz. Hava yolu ulaşımı hala çok yavaş şekilde ilerliyor. Diğerlerinde de e, belli bir yavaşlama var ama siz de bahsettiniz. Asya'daki aşırı sıcaklar, Avrupa'daki aşırı sıcaklar enerji tüketimini tetikliyor. E, ama petrol fiyatları da 75 doları gördü. Bunda acaba geçtiğimiz yıldan bu yana koronavirüs salgını dönemi boyunca özellikle gelişmiş ülkelerin e, piyasayı paraya boğmaları, para sübvanse etmeleri etkili olmuş mudur? Bu boşta kalan çok para e, petrol yatırımlarına, manipülasyona akmış mıdır? Kesinlikle doğru. E, parasal genişleme zaten sadece petrol değil tüm emtialarda fiyatı yukarı çekiyor. E, çünkü e, yatırım e, gerektiriyor bu parasal genişlemede e, ve e, risk iştahı da farklı farklı sektörlerde farklı farklı emtialarda değişince traderlar e, vadeli işlem e, piyasaları oyuncuları gerek petrol gerek değerli e, metaller ya da diğer metallere e, yatırımlarını sürdürüyorlar bu da e, petrol fiyatını e, yukarı doğru çekiyor sizin sorunuzdaki bir hususun da altını çizmem gerekiyor. Pandemi öncesinde havacılık sektöründeki e, talep halen yerine gelmedi. Halen 2019'daki e, havacılık sektörünün e, petrolü olan talebinin %20 altında bir talep söz konusu. Keza diğer ulaştırma sektöründe de bu talep e, 2019 seviyelerine ulaşmadı. Ama e, 2021'lerin sonunda e, ulaştırma sektöründe yavaş yavaş özellikle son çeyrekte e, ulaştırma sektöründeki talep artışı ciddi bir şekilde olacak. E, havacılık sektöründe de olacak. Ama e, başta da dediğim gibi, emtia fiyatlarına parasal genişlemenin çok çok büyük e, etkisi var. Bunu da göreceğiz. Bir şeyin daha altını çizmem gerekiyor. E, Çin son dönemde pet, e, petrol e, ve ürünlerindeki e, ithalata ilave vergiler getiriyor. Ee, bu belki petrol fiyatlarına bir miktar e, aşağıya çekecek bir e, trende sebep olabilir. Petrol fiyatlarındaki artış diğer enerji kaynaklarını nasıl etkiliyor? Sürdürülebilir enerji kaynaklarının yatırımlarında ve örneğin doğalgazda yatırımlar artıyor mu? Bunlar da e, fiyat, petrol fiyatları yükseldikçe e, imkan mı artıyor yoksa petrol fiyatları yükseldikçe bu enerjilere yönelim de mi azalıyor? Şimdi petrol bir kere lokomotif petrol fiyatları lokomotif petrol fiyatı artarsa her şeyin fiyatı yani enerji emtialarının da diğer da fiyatı artması kaçınılmaz. Petrol fiyatları gaz fiyatlarıyla hemen hemen doğrudan orantılı. Gaz halen kendi arz talebe göre belirlenme sistemini tüm dünyada kuramadı bölgesel olarak e, oluşmuş piyasalar var ama e, halen gaz fiyatları e, petrole bağlı. E, gaz fiyatları da son bir ayda mesela e, 30 Mayıs'tan bugüne geldiğimizde Avrupa'da 25 e, Euro megawatt saatten şu anda 35 e, Euro megawatt saate yükseldi. Düşünün iki katına e, çıkmış durumda. E, petrol tabi lokomotif olarak diğer fiyatları da artırıyor. Bunun yansımalarını da biz kendi ülkemizde de görüyoruz zaten. Türkiye'ye geleceğim ama son olarak şey sormak istiyorum. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nde geçtiğimiz yıla kadar başkan Donald Trump petrol ve fosil yakıtlara destek veren bir yönelimdeydi. Ancak yeni başkan Joe Biden sürdürülebilir enerji kaynaklarına yönelimi arttırmak istiyor. Bütün açıklamaları bu yönde. Eğer Amerika Birleşik Devletleri sürdürülebilir enerji kaynaklarına planladığı şekilde dönerse, ee, bunun petrol ve diğer enerji kaynakları fiyatlarına etkisizce ne olur? Ee, direkt yükseltir. Zaten yeni e, Biden yönetimi hydrofracturing e, hidrolik kırma ve yatay sondajla e, sorun çıkarmaya başladı. E, bu geçmiş dönemde Trump döneminde çok yaygın olarak kullanılan bir üretim metoduydu. Bu tabi e, özellikle şalgaz e, e, konvansiyonel olmayan Gaz ve petrol üretimini negatif olarak etkileyecek ve e, önümüzdeki bir buçuk iki yılda Amerika'daki petrol ve e, gaz üretiminde düşüşlere neden olacak. Bu düşüşlerde petrol ve gaz fiyatını e, yukarı doğru çekecek. Ve yine mesela bunun e, sonucunda Amerika şu anda çok ciddi bir e, elencesi sıvılaştırılmış doğal gaz üreticisi ve tüm dünyaya, Avrupa'ya hatta Türkiye'ye satıyor. Eee Burada da e, miktarsal olarak düşüşler olabilir ve Amerika'daki petrol ve gaz fiyatları dolayısıyla tüm dünyadaki petrol ve gaz fiyatları yukarı doğru bir e, seyir izleyebilir. Ülkemize gelirsek ülkemizde ciddi bir döviz krizi var 2018'den bu yana ve bu krizin sonucunda da petrol fiyatı yani ülkemizdeki yakıt fiyatları ciddi olarak sadece döviz kurundan bile artıyor hatta dönem dönem e, vergilerde e, sınırlamaya gidiliyor. E, ülkemiz için durum nedir? Ülkemizdeki bu döviz krizi devam ederse e, enerji fiyatları yurt içinde artmaya devam eder mi? Ve bu artışla birlikte özellikle sanayide ciddi sıkıntılar yaşayabilir miyiz? Şimdi e, döviz krizinden öte e, maalesef kötü bir haber ama e, gaz fiyatları ve enerji fiyatları önümüzdeki dönemde de hızla artmaya devam edecek. İşte en son ııı e, Haziran sonunda gazda ve elektrikte bir zam yaşadık. E, Botaş'ın e, Türkiye'nin e, özellikle gazda ithal ettiği boru gazında ithal ettiği e, fiyat yapısı üçer aylık dönemlerle çalıştırılan formüllerle hesaplanıyor ve bu petrol ve petrol ürünlerine endeksi formüller ve altı ay gecikmeyle e, fiyatlara yansıyor. Ben e, Ekim başında e, yaklaşık yüzde 20'lik dolar bazında %20'lik bir artış daha bekliyorum. Şu anda e, ortalama 240 dolarlar mertebesinde Türkiye'nin e, boru gazından e, ithalat ortalaması. E, biraz önce söylediğim Avrupa'daki fiyatları 1000 e, metreküp'e çevirdiğimizde yaklaşık 415-416 dolar e, Türkiye'nin neredeyse e, iki katı fiyatına. Dolayısıyla Ekim ayından sonra epey bir artış olacak dolar bazında. Tabii dolar ve kur artarsa bu artış oranı daha da yukarı çıkacak. Şu anda bu sene bir kuraklık söz konusu. Şu anda mesela EPH'in şeffaflık platformuna biraz önce yayına bağlanmadan önce baktım. Üretim portföyünde en önemli kaynak doğalgazdan elektrik üretimi. E, gaz fiyatı artınca elektrik fiyatı da artıyor. Önümüz yaz şu anda hidroelektrik santrallerinin e, su debilerinde e, su akışlarında düşüşler var. Dolayısıyla gazın payı artmaya devam edecek. E, elektrik fiyatları da önümüzdeki kısa dönemde 3 ve 6 ayda e, hızlı bir şekilde artacak. Bu kötü haber tabii ülkemiz için. Geçtiğimiz aylarda AK Parti Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan muhtelif doğalgaz kaynakları bulunduğunu açıklamıştı. Türkiye'nin 3 yıllık, 5 yıllık çeşitli vadelerde ihtiyacını karşılayacak kadar. Ve o zamanlarda da sizinle yaptığımız yayınlarda bu doğalgazın çıkartılmasının o günkü şartlarda yeterli olmayacağını, yeterli kar edilmeyeceği için bu kaynakların çıkartılamayacağını söylemiştiniz siz. Ve büyük konsorsiyumlar gerektiğini söylemiştiniz bu fiyatların arttığı dönemde Türkiye için bir fırsat aralığı doğdu mu yoksa hala aynı yerde miyiz? Şimdi gazın ve petrolün fiyatının ortalama fiyatlarının artması bu tür derin deniz sondajlarının şansını arttırıyor. Eğer bu trend devam ederse ki ben önümüzdeki birkaç yıl petrolün bu seviyelerde süreceğini gideceğini tahmin ediyorum. Buradaki sondajlar, buradaki yatırımların şansını artıracak. Yabancı ortaklar da girebilecek. Ama yani oradaki gazın tüketime getirilmesi kolay iş değil. Bu tabii teknik imkanlar dahilinde en az birkaç senelik bir olay. Ama oradaki gazın özellikle Karadeniz'de, bahse konu gazın üretilme şansını artıracak bu fiyat seviyeleri. Arif Bey son olarak şunu sormak istiyorum. Yani yayından önce de sizinle konuştuk. Ciddi şekilde elektrikli araçlara, sürdürülebilir enerji kaynaklarından üretilen enerjilerle çalışan e, cihazlara doğru dünya üzerinde bir yönelim var. Zaten e, Paris Anlaşması da bunu gerektiriyor. Ülkemiz imzacı olmasa da. Önümüzdeki yıllarda he, hem enerjiyi verimli kullanıp hem de aynı zamanda iklim krizinden kurtulacak çözümleri üretecek şekilde enerji tüketimine dönmek için ve enerji yatırımları yapmak için hem ülkemizin hem de dünyanın nelere ihtiyacı var, nelerden vazgeçmeliyiz, neleri daha çok sahiplenmeliyiz? Şimdi bu petrol seviyeleri, bu fiyat seviyeleri aslında petrol için bir tehdit. Bu seviyelere özellikle 80 dolar, 100 dolarlara, 80-100 dolar bandına ulaştığında ee, elektrikli araçların pazara penetrasyonu, pazara girişi hızlanıyor ve kalıcı olarak hızlanıyor. Ondan sonra da geri dönüşü olmuyor ve petrolü olan talep düşüyor. Şu anda işte e, marka vermek gerekmez ama işte Barcelona Amerika'daki bir e, büyük firma. Onun dışında şu anda normal işten yanmalı motor üreten e, markalarda Yeni yeni elektrikli araçlar, hibritten sonra elektrikli araçlar üretmeye başladı. Hatta şehir kullanımında motorsikletler, geçenlerde ben bir tanesini test yaptım, muhteşem bir motorsiklet yapmışlar, elektrikli motorsiklet. Ee, normal işten yanmalı motordan çok çok daha iyi. Bunların e, piyasaya e, girişleri artıyor. Türkiye'nin de aslında e, hem e, petrol e, ithalatını e, dengeleyebilmek için, e, bunu belli bir seviyede tutabilmek için vergi politikalarında çok ciddi revizyonlar yapması gerekiyor. Buradan da kastım mesela e, elektrikli araçlardaki vergileri e, düşürülebilir ve bu teşvik edilebilir. Yerli elektrik araç projesinin aşamada bilmiyorum ama o da kolay değişti. Ama en azından yer e, elektrikli araçların ee, kullanımını teşvik teşvik edip e, petrol e, ithalat miktarlarını düşürecek vergi enstrümanları kullanılabilir diye düşünüyorum. Zaten petrol ve otomotiv sektöründe vergi devletin en büyük, en güzel e, enstrümanı, oyuncağı. Bunu proaktif şekilde kullanırsa gerekli e, teşvikler, gerekli ortamlar yaratılabilir diye düşünüyorum. Enerji uzmanı Ali Arif Aktürk, çok teşekkürler. Rica ederim, iyi yayınlar diliyorum. Teşekkür ederim. Evet, gelelim hava durumuna. Bugün yurt sıcak hava dalgası devam ediyor. Doğu Karadeniz'de bir yer yer yağış var. Bazı illerimizdeki en yüksek sıcaklıklara gelirsek, bekleyen beklenen en yüksek sıcaklıklara tabii ki, İstanbul 32, İzmir 36, Antalya 33, Ankara 33, Trabzon 28, Erzurum 29 ve Diyarbakır 40 derece. Böylece bugün de Medyaskop gündeminin sonuna geldik. Bizi izlediğiniz, vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. Bize Patreon.com Medyaskop TV sekmesi üzerinden veya YouTube'daki katıl butonu üzerinden destek olabilirsiniz. Yarın sabah aynı saatte görüşmek üzere. Türkiye'nin sivil, bağımsız, özgür ve çoğulcu bir medya ortamına ihtiyacı var. Medyaskop 20 Ağustos 2015'te bu ihtiyacı karşılamak üzere yola çıktı. Ama yolumuz uzun. Bu yolculukta bize Patreon veya YouTube'un katıl butonu üzerinden katkıda bulunabilirsiniz. Destek verin, sizinle güçlenelim.